Evet, şimdi tabii bu olaylara böyle bakınca hani bizim de ana hedef olarak bunları işliyoruz. Bir daha işlenmesin, bir daha bu ülkede böyle şeyler yaşanmasın diye ve belki de bireysel olarak kendi önlemlerimizi nasıl alabiliriz? Bunun üzerine yayınlar yapıyoruz ve diğer taraf bazılarında sesi oluyoruz, adalet mücadelesinde ses olmaya çalışıyoruz ve birçok insan arıyor. Ben yani günlük kaç kişiyle konuştuğumu bile hatırlayamıyorum bu konuyla ilgili ve onların dosyalarını okuyup dosyalarını alıyorum, okuyup sıraya almaya çalışıyorum. Hani sizi şu gün alayım, sizi bugün alayım diye. Ve gerçekten çok ciddi bir şekilde hak ihlalleri, çocukları işte katledilmiş, öldürülmüş, sudan sebeplerle öldürülmüş insanlar burada mücadele veriyor. Burada da bir genç kızı görüyoruz, Esra'yı. İkiz kardeşinin mücadelesini veriyor ve diyor ki ben diyor eve gittiğimde diyor bir gün işte şüphelendim, bir adamla birlikte Cemal Arslan isimli bir adamla kız kardeşimi benim yanıma gönderdiler. Gözlük takmıştı ve gözlüğünü çıkardığında mosmordu. İkimiz ağlaştık ve kızı tehdit etmiş. Yani sen bir şey yaparsan, bir şey söylersen aileni bitiririm demiş. Çünkü aileyi dinlemeye almış, onların telefonlarına sızmış, her şey yapmış bu adam. Yani bunu nasıl değerlendireceğiz bilmiyoruz ama şimdi bazıları psikopatlık diye yorumluyor, bazıları takıntı diye yorumluyor, bazıları kıskançlık olarak yorumluyor ama özellikle size sormak istiyorum. Yani mesela Ayşe ile bu adam sevgili güya. Evlenme vaadiyle bir ilişkisi var ve evleneceğini söylüyor. Kız da buna kanmış, onunla beraber yaşıyor fakat gerçek yüzünü görse de bu sefer aileyle tehdit edildiği için geri de çıkamıyor. Bazı arkadaşlarına bu adam benim kaderim diyor. Yani ben bundan şey yapamam, yoksa sevdiklerime zarar verecek. Ben bunu kabul etmek zorundayım diye de bazı iddialar var. Şimdi kız kardeşin iddiası, Esra'nın iddiası da şu yönde. Diyor ki ya bizim telefonlarımıza, bizim GBT'lerimiz, kimlik verilerimiz, bilgilerimiz, mal varlıklarımız, yaptığımız şeyler, suç kaydımız var mı yok mu falan gibi her şeyi araştırmış ve bizim telefonlarımıza kadar sızmış bir adam. Yani bunu nasıl yorumlarız? Yani şimdi bu normal insan sıfatıyla da bakamıyoruz. Siz bir psikolog olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Bir kere gerçekten de ciddi bir psikopati hikayesi. Yani bunu birkaç yönden değerlendirmek lazım. Demin bahsettiğiniz gibi aslında kıskançlıktan kaynaklı da olabilir, bir tür psikotik bozukluktan da kaynaklı olabilir. Yani ortada bir psikopatolojik bir durum var, yok değil. Ancak bu kişiyi doğrudan değerlendirmeden ciddi bir sonuca ulaşamayız maalesef. Fakat yapılan olaylarla ilgili sadece mevcut koşullardaki değerlendirmeye bir bakabiliriz. Şimdi bu kişinin bu tarz bir durumu, bu tarz bir eylemi gerçekleştirmesi onun ciddi anlamda narsistik bir kişilik yapısıyla ilerlediğini, yani narsist kişilik bozukluğuna sahip olduğunu gösteriyor. Ha, nereden gösteriyor? Birincisi zaten bu eylemi yapmasının altında muhtemelen bir tür kıskançlık krizi de olabilir.
Bunu yapma düzeni bir tür güç kabul ettirme, güç gösterisi olarak da kabul edilebilir. Bunun dışında reddedilme durumuna dayanamayıp bunu yapmış olabilir. Yani bu üç eylem, bu üç başlığı da bu eylemi yapma sebebi olarak görürsek burada narsist kişilik bozukluğuna bir atıfta bulunabiliriz. Bunun dışında zaten antisosyal bir kişilik bozukluğu olduğu geçmişinden de ortada. Yani bu antisosyal kişilik bozukluğundan sonra obsesif bir şekilde hayatında olan kişinin hayatına ve onun ailesine kadar bu kadar yoğun ve takıntılı bir şekilde ilerleyen birinin zaten sağlıklı bir psikolojik yapısının olduğundan söz edemeyiz. Ancak dediğim gibi bunu narsist bir yapıyla bir tür obsesif kompulsif bozukluğu da içinde barındıran bir psikopati hikayesi, bir antisosyal kişilik bozukluğu yaklaşımı net bir şekilde kendisinde görülüyor. Ancak bu şiddetle başlayan bir ilişkiyken şiddetin sona ereceğini beklemek de maalesef sadece bizim kültürümüzdeki bir durum. Yani bunun altını özellikle belirtmek istiyorum. Eğer bir şiddetle başlayan bir ilişki içerisine girerseniz bunun düzeleceği umudunu asla taşımayın. Çünkü bu bir esnekliktir. Bir defa yapabilen bir daha yapabilir. Evet, bazen insanlar ikinci bir hatayı işte şey yapabilirsiniz, ikinci bir hata şansı olabilir dersiniz, hani bir şans daha vereyim diyebilirsiniz ama şiddetle başlayan bir hikayede sonunuzun bu şekilde olmayacağının herhangi bir garantisi yoktur. Çünkü bu kişiler bakın daha önce de Erenköy Ruh ve Sinir Hastanesi'ydi yanılmıyorsam. Oradan bir tane şizofreni hastası samuray kılıcıyla bir kadına saldırıda bulunmuş ve onu katletmişti. Şimdi ondan sonraki süreçte ortaya çıkan detaylar da biraz farklıydı. Bu detaylarda özellikle bu kişinin ruh sağlığının bozuk olup da takip edilemediği konusundaki denetimde eksiklik olarak adlandırılmıştı. Çünkü bu alanda böyle bir denetim yetkisi tanınamıyor. Şimdi bu kişinin, yani bu katilin daha önceki işlediği işte cinayet iddiaları var. Daha önceki durumlarından dolayı da bir tür denetim eksikliği, bir tür denetime tabi tutulmaması, bir tür işte bu kişinin psikolojik olarak topluma ya da kişilere zarar verme ihtimalinin bulunabileceği durumu gerçekten hiçbir şekilde kimsenin aklına gelmemesi de enteresan bir durum yine. Bu alandaki eksiklik yine. Maalesef bunun altını net bir şekilde çizelim. Ancak dediğim gibi, Hı.
Tabii bu olayı Evet, devam edin.
Ancak dediğim gibi yani bu olayın aslı biz tabii o anda olup bitenleri bilmiyoruz fakat bir tür narsist kişilik bozukluğunun yaptığı psikopati bir eylemdir. Ve bu kişi antisosyal bir kişi, antisosyal kişilik bozukluğuna sahip bir kişidir. Şiddet yanlısı olması ve onu zaten bir tür cinayetin işleyiş şekli ve cinayetin sonradanki sürecine baktığımızda da zaten bu olaydan sonra da aslında yaptığı durumun ne kadar da güçlü bir sonucu olabileceği ihtimalini de çok geç fark etmiş ve onu maalesef ki bir valize sığdırmaya çalışıp yok etmeye çalışmış. Tüm bu sürecin hepsinin adım adım psikolojik bir adı vardır. Buyurun siz dinliyorum.